Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Sayın izleyicilerim, ben uzun zamandır Kur'an araştırmacılığı ve dördüncü boyut araştırmacılığı uğraşıyorum. Bilmeyenler için dördüncü boyut nedir? E, cinlerin yaşadığı boyuttur kardeşlerim. Bize Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın çoğu ayetlerde şeytan ve zürriyete savaşmamızdan bahseder. Ama biz şeytan ve zürriyete nasıl savaşacağımızı bilmediğimizde, Kur'an'ı iyi incelediğimizde bu savaşın Kur'an okuyarak Allah'ın ayetleriyle e, ve dualarımızla olabildiğini gördük. Ve dördüncü boyutu daha incelediğimizde dördüncü boyutta kafir cinlerin insanların saldırısını musallatlar, sihir ve büyülerle karşılaştık. Ve bunun hakkında, bunun hakkında da geniş bir kitap yazıyorum zaten şu an insanlara faydalı olsun diye. Ve çoğu videolarımda da yakaladığım şeytanların e, anlattıkları gerçekler ve Müslüman cinlerin ağzından dinlediklerimizi videolarda paylaşmıştım. Bunları izlerseniz daha geniş bir kapsamda e, bilgilenmiş olursunuz. Ben sizin bilgilenmenizi istiyorum. Bunlardan korkmanıza gerek yok. Bunları Kur'an-ı Kerim'de bize Allah'ın bildirdiği, ayetlerde bildirdiği gerçekleri kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.